Fuck your bitch, you fat motherfucker. West side, bad boy killer.
Senin güçlü olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Ben de senin orospu olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Ben bir dakika mı tutuyorum?
Şaka yapma ya.
Oldu.
Tamam soyun hadi.
Furkan okuyor.
Ne okuyorsun Furkan?
Okul.
Höstüla, konuşmak yasak.
Sıçmak da yasak mı kurban?
Değil.
Yat da suratan sıçam itoli.
Running for my magic. Gorillas in the mist.
Hepsi galiba.
Hepsinden birini söyleyebildiniz, söyleyemediniz.
Hepsinden
Evet. Sizin sorunuz çok zor. Şimdiye kadar yaptığınız en salakça şey neydi?
Bu programa katılmak.
Hiç beğenmedim. Yani spora gidiyorsun. Nasıl spor yapacağım bu ayakkabılarla?
Ayakkabısız.
E, e, mont anlamadım yani. Neden mont var?
Üşüdüm.
Ne diyorsunuz?
Benim görüşüm silik bir tip ama sesi çok güzel.
Sizin Silik bir tip.
Ee, Ama sesi e, etkileyici.
Sesi etkileyici.
Allah her şeyi aynı anda vermiyor.
Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman
They give us guns and drugs, then wonder why in the fuck we thug.